Hoş geldiniz yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün <coughs> survival yapıyoruz. Ben kendim böyle evi falan yaptım işte item. Ama daha zırhım yok. Ben de arkadaşlar şöyle etrafı kazıyordum. Kazmaya devam edelim. Şöyle bir de yemek sıkıntımız var. Aslında yok da yemek bulun. Bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlarda belirtin. Ya benim sesim bugün neden az geliyor ya? Diyemiyorum. Ha, mesela her neyse arkadaşlar. Ben bir şey bulamadım burada. Benim ne işim oldu? Oha akşam oluyor. Tamam şöyle. Uy. Uyandım. Bir yukarıya çıkalım arkadaşlar. Ama ilk önce bir kazma yaparak. Hayır. Bir tane taş kılıcımız olsun. Hadi ben neden bugün böyle yaşıyorum? Abi çıksana. Aha çıkmıyor. Aha nasıl çıkmıyor lan bu? Aha. Nasıl çıkmıyor? Alo. Ya abi neden çıkmıyorsun ya Allah aşkına ya. Acaba ben de sabah geldi oynuyorum. Üşüdüm. Üşüdüm. Tamam. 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 Tamam çıktım. Tamam. Tamam çıktım. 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 Ay. Onu şekerimiz bitmesin, sıkıntı olmasın diye kömür alacağım. Onu elma ya çok seviyorum. Hem seviyorum hem seviyorum. Bir, benim eski önleme tabletime bağlıyordum. İki, Ondan sonra nokta 11 kanal açılmıyordu. Bu yüzden ayarlamıyorum. 3. Bunda her şey var. Yani Samsung tablet, Televizyon 3. Arkadaşlar, ben bir yukarıyı düzenleyeyim. Oraya tekrar geleyim. Arkadaşlar geri döndüm. Buraya ev yazdım. Çok kısa oldu ama yani sizleri üzmemek için böyle yaptım. Duraklattım videoyu. Neyse biraz da odun kömürü yapmak istiyorum ben. Arkadaşlar bir de yorumlarınızda belirtin. Bir daha mı yapsam yoksa Survival'da mı devam etsem? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Kesinlikle çok sevinirim. Abi ben neden bu kadar çok üşüyorum ya? Kollarım falan cayır cayır üşüyor. İşte amcam geliyor. Yani amcam geliyor. Ya benim sesim çıkmıyor. Ha, şu amcam geliyor ama ben yine video çekeceğim. Arkadaşlar şu anda sabah kaçında olduğunu bile bilmiyorum. Neyse. Evimize dönelim. 14, 17 tane iyi ya. İyi, iyi. Hepsini lazım olmadıklarını odun kömürüne çevir. Şöyle bir tane sandık yapmayı düşünüyorum bugün. Oldu 5, 4, 4 tane, 2 tane sandık. Aman 3, 3, 3, üşüyorum ben ya. Neden üşüyorum ben ya? Şuraya saat olalım. Abi şu mesela sen kal. Sizler gidin. Sen 28 tane lan. Abi ben şunları yemeğe çevirmek istiyorum. Ama ben neden buna tıklıyorum Allah'ım yarabbim. Yok. İki tane oraya attık. Her neyse.
Arkadaşlar dediğim gibi yorumlarda belirtin. Mi? Survival'dan mı devam? Arkadaşlar üşüdüğümden şu an farklı falan yok. İşte olduğum için üşüyorum, bu yüzden sesim kötü gelebilir ya da az çıkabilir. Bulamadım. Tamam. Böyle metal işte yemek falan köy kerkuvar yaptık, yani odun kömürü falan yaptık. Ama yine de değer arkadaşlar video için. Arkadaşlar bir dakika hemen geliyor. Arkadaşlar bugünlük daha bu kadardı. Arkadaşlar videoya 10 like gelirse sevinirim. Hatta 15 10 like gelirse ardından yeni video atarım arkadaşlar. Hadi bakalım. Hunger Games bulursam arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Sizlere buradan çok selam söylüyorum ve bay bay.